Reflections of the clouds above, the sound of rain along the pond. The grass that grows beneath my feet, I close my eyes, the hum of bees. I plucked a flower, violet green, lily of the valley on my knees. All the things I left behind, save this little place in my mind. I don't wanna lose you. It's too soon. I don't wanna lose you. It's too soon.
Üst dallara yetişemediğim için Kemal çağırdım. Şimdi kalanını o toplayacak. Bu incir e, pek iyi değil çünkü bu nasıl gidiyor. Ama yine de işte topluyoruz diyoruz, boşa gitmesin. Bakın kayınvalidem aşağıda toplamış. Yere düşenleri onları hayvanlar için toplamış. Bakın şurada. Yani en kötüleri bile değerlendiriliyor burada. Boşa gitmiyor. Hayvanlar mutlaka yiyor. Onlar da süt oluyor. Mesela ineğe süt oluyor, koyuna, keçiye.
Çınar günün kurbanı.
Ne için kestiniz?
Ee, göz, göz için.
İşte. Hmm.
Bunun kenarda
Ege sen bir kez sarıl. Sen bana sarılmayacaksın mı? Özledin mi? Sarıl hele. Özledim seni, seni özledim. Oo.
Hadi ya.
Gel Aras'a da sarıl.
Allah Allah. Hadi Aras.
<laughs> Yenge ha.
Ee, daha biz de kurban keseceğiz ha.
Siz büyüdünüz, e, lokma mı dağıtıyorsunuz?
Yenge, e, biz de bize kolay gönder.
Hadi ama şapka taksaydınız. Siz şapkanız nasıl ya?
Şapkamız yok.
Ben size almıştım. Gidin babanızın şapkasını takın. Ha öyle hasta olursunuz. Aha.
Nasıl yani?
Yenge, ben gideceğim.
Hmm. Nereye?
Ee, dav daveti şey yapacağım.
He.
Dağıtacağım.
He. Tamam. Allah. Etrafında gidip geliyorum. Burada beş kilo kadar e, incir var arkadaşlar. Böyle iki bardak da su ekleyeceğim. Bir yirmi dakika kadar kaynattım. Şimdi bunu içeri götürüp blenderdan geçireceğim. Şu iyice ezildi incirler.
Pestili buraya indirdim arkadaşlar. Şimdi iki üç gün boyunca güneşte bekleyecek. Ne zaman kurursa o zaman kaldıracağım. Domateslerde her sene olduğu gibi bu sene de böyle bir şey var, yapraklarında hastalık gibi. E, gübre atmak istemediğim için nasıl bir çözüm yolu, yolu bulacağımı bilmiyorum açıkçası. E, domatesler böyle bu şekilde kuruyor. Artık buradakilerini kurtaramam ama şu ileride biraz var. İnşallah onu kurtarabilirim. İşte bir kez daha böyle toplayamadım yani doğru dürüst. İlk defa topluyorum. İkinci, üçüncüyü sanmıyorum ki toplayabilirim. Baksanıza hepsi kurumuş. O yüzden üzülüyorum yani, o kadar emek veriyoruz. Bir yıl boyunca uğraşıyoruz burası için.
Bir sürü domates diktim ama bu kadar toplayabildim. Çünkü domates yok gerçekten. Bakın bir de çoğu böyle bozulmuş. Bu sene yani kime sorsan domates yok. Bir de böyle çürümeler oluyor. Ben şöyle farklı tohumda tohumlar ektim. Şöyle değişik çeşitli domatesler. Ama hiç beğenmedim tadını. Şöyle bu mor domates mesela. Bunun ismini bilmiyorum. Ama tatları yok yani bunların. En iyisi eski domatesler. Yani şöyle pembe domatesler var ya. Köy domatesi. En iyisi bu yani. Bir daha bunları dikmem. Şimdi bunları şey sereceğim. Kurutacağım ki kışın, kışın tüketebilelim. De şimdi tuzlayıp güneşlendireceğim. Ya Allah.
Uf. Bunlar da patlıcanların, bir sıra patlıcan ekmiştik. Bak patlıcanlarda da hastalık var. Ama genel olarak iyi yani domateslere göre çok daha iyi. Domatesler çok kötü olmuş. Şimdi bunları da kurutacağım. Bir sonraki sefere de buzluğa atmak için kullanırım. Bunları önce kurutayım. Aa, bu da bir son. Hı, tamam, bitti. Bu yarısı olmuş, yarısı olmamış gibi. Hı, olmuş. Bu kelmiş ya. Tamam, şunları böleyim ki sığsınlar içine.
Ben bunları bahçeden topladım. Mısır çok iyi süt yapıyor. O yüzden tüketmeye çalışıyorum. Şöyle yavaş yavaş kaynasınlar. Çayımızı da şöyle köşeye alalım. O da kaynasın.
Reflections of the clouds above, the sound of rain along the pond. The grass that grows beneath my feet, I close my eyes, the hum of bees.
Çay suyu da kaynıyor. Biraz daha kaynasın, demleyelim.
The flower violet green, lily of the valley on my knees. All the things I left behind, save this little place in my mind. I don't wanna lose you. It's too soon. I don't wanna lose you.